Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bize miras kalmış bir çiftlik var. Bu hikayeden başlayacağız. FS20. Biz hikaye diye uyduracağız bunu. Bir hikayeden başlayıp birkaç bölümlük 40 dakika, 50 dakika, belki çok yorulmazsam bir saatlik falan çekeceğim. Uzun olacak bu hikayelerin sonu. 100 bin liramız olacak. Bununla birlikte kendimize traktörler alacağız. Gerekli malzemeleri alacağız. Hayvanlarımızı alacağız. At alacağız. Bazı şeyleri alacağız. Şimdi buraya girdik. Şuradan kamyonlar ya da ilk önce kendimize bir traktör alalım birazcık. 100 bin liramız var. Böyle 100 bin lira içinde ben size hileli yükledim birazcık siz sıkılmayın diye. Her şeyi 0 TL'ye alacağız. Bunların hepsi bedava olacak. O yüzden böyle birkaç tane alıyorum. Hiç hileyi almayacağım. Bundan gerek yok. Bu çok iyi bir traktör. Bundan aldım bir tane. Bir de şu klastan alalım bir tane. Tamam, yeter. Şimdi şey alalım. Pulluk alalım. Satın al dedik. Aldık. Mibzer alalım bir tane. Buğday eken olsun ama ya. Tamam, bu buğday ekiyor. Evet diyelim. Bundan da aldık. Römork alalım. Bu römork yeter bize. Çok da biçmeyeceğiz zaten. Sonra şey yapacağız. Şey alalım. Balya makinesi alalım. Bunu alalım. Araba alalım kendimize. Sonra başka diğerlerinde çok da gerek yok gibi. Ne geliyor? Biçerdiver alalım. Biçerdiver bu ya. Klas. Çok güzel biçerdiver yapmışsın. Yalnız çok güzel biçerdiver. Mısır ekmeği düşünmüyorum. O yüzden mısır şeyinden almayacağım. Biçerdiverimizi aldık. Bunlar falan kalsın. Spreyleri de gerek yok. Aslında bunlarla ilaç yapabilirdik. Aynen, bunlarla ilaç yapabiliriz. Ama ben ilacın nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir dakika bakalım. Arabamızdan şeyimizden bir inelim. Bir gideyim bakayım, o doldurma yerinden dolduruluyor mu acaba? Her şeyimiz oldu. Birazdan getireceğiz hepsini. Bakayım o var mı? Koş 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 koş. Koş koşum koş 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 koş. Koş koş koş. Toptiri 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 toptiri. Ottiri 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 ottiri. İlaç var mı? Varmış. Tamam, ilaç makinesinden de alalım o zaman. İlaç makinesinden de alalım. O zaman şunu alalım. Tamam, daha başka bir şeye gerek yok. Şimdi ilk şeyimizi alalım. Traktörümüzü. Traktörümüzde boş gitmeyelim. Gelirken bir tane şey alalım. Hangisini alalım? Şey alalım. Ben şu pullu alacağım. Pullukları alalım. Şu plasın içine binmek istiyorum. Nasıl bir traktör acaba? İlk defa bineceğim içine. Şöyle içinden görüntüsü var. Onu çok sevdim. Farming Simulator onu geliştirmiş. O çok güzel olmuş gerçekten. İçten görüntüsü güzel olmuş. Hep böyle içten süreceğim. Çünkü ben içten sürmeyi çok seviyorum. İçi de çok güzel modifiye edilmiş. Her şeyi var içinde. Şimdi bunu nereye bırakabiliriz? Arkasındakini. Arkasındakini. Ulan drift atıyor araba. Şöyle bırakalım. Traktörü de kendisini şöyle bırakalım. Şimdi birazcık daha küçük olan bir motorumuza bineceğiz. Bu direksiyon niye böyle? Bu çok gelmiş bunun direksiyonu. Çekemiyor muyuz bunu? Hadi gidelim o zaman. Hangisini alayım? Şunu taşıyır. Taşır aynen. Hadi gidelim. Gidelim. Haydi gidelim. Sağa sola baktı. Araba yok. Daha hayvan da alacağız arkadaşlar. Hayvan şeyi almadım daha. Bir tarlalarımızı ayarlayalım. Boş zamanımızda gidip hayvan da alacağız. At alacağız kendimize. En eğlenceli kısmı olacak. Hemen şunu da şöyle şuraya koyalım. Hemen şöyle buna geçelim. Bunun yok ya, diğeriydi o. Hı, tamam. Gel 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 gel. Hoppa. Taktım mı? Taktım. Haydi gidelim.
Benim 1 liram niye gidiyor? Hayır, benim 1 liram niye gitti? 1 lirayı kaybettik mi biz? Bak 99.999 lira param var. 100.000 olması lazım. 1 lira ne biliyor musun? Çok şey 1 lira. 1 lira deyip geçme öyle. Tamam abi, şimdi içini en çok merak ettiğim traktör. Gerçekten içi böyle mi? Bana şaka mı yapıyorsunuz? İçi gerçekten böyle mi lan? Oha. Beni şaşırttı. Söyleyeyim, beni şaşırttı. Kocaman traktör be. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Allah'ım bu traktörden çiftçi olanlara verilmesini nasip et ya Rabbim. Amin. Haydi gidelim. Niye bu kadar erken çalıştı onu anlamadım. Neyse. Boş ver. Gidelim haydi gidelim haydi. Bu buna var ya hiç atamaz bile. Çeker bunu teki. Ne diyor zaten. Yalnız bu kapıyı kullanamıyoruz. O kötü olmuş. Bu kapı kullanılmıyor. Bu kapıdan inip çıkacağınız. Yapacak bir şey yok. Oturma yeri var mı bunun? Yanımda da oturma yeri var. Tamam, uzun süre daha inek almayacağız. At alacağım ben sadece. Sonra atların üstüne bineceğiz. Arkadaşlar. Tamam, bunu alalım şimdi. Buna ilk defa bindim. Çok hızlı lan bu. Don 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 don. Neyse bunu şurada benzinlikte bırakalım. Şimdilik işime yaramaz bu. Böyle kalsın sonra. Sonra hallederiz onu. Başka ne var? Bitti mi? Yok, bitmedi. Şey almıştık biz. Ha, alamamışız onu. Dur bir dakika. İçeride verin şey sapını da alalım. Lan dur. Şundan al. Hı. Yalnız arkadaşlar ben buna bindim. Bunun önü gözükmüyor. Bundan şikayetçi olmayın. Önü gözükmüyor yalnız. Söyleyeyim, ben de göremiyorum önünü. Azıcık bir şeylerden görüyorum. Oradan da bakmaya çalışıyorum.
Aa bak çarptık. Kocaman lan burası. Çekilin yoldan, bir çerdiver geliyor. Korna yok mu korna? Korna olsa ne oldu lan, nereye takıldı yine? Heh. Niye bu kadar yavaş? Çok yavaş. Orası bir çerdiver, ben de ne bekliyorum ki? Hadi gidelim. Şimdi tarlaya şey yapacağız. Dur şu tarlayı, dur çıkın çıkın yoldan çıkın. Sakat vallahi. Sakat, aman ezerim mezerim. Sonra sıkıntı mıkıntı olur. Vallahi ben kabul etmem he. Arabama dokunan. Ne oluyor? Arkası mı açılıyor? Aynen. Baksanıza. Bak indi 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 indi. Ben seni böyle alayım. Sürsün bu böyle. Aynen git sür hadi. Ben seni koşarak geçerim lan, baksana. Bak koşuyorum. Ve böyle geçerim koşarak ha. Geri geri de geçerim. Baksana ben geri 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 bile geçiyorum. <laughs> Biz karşısında ölünce geçemiyor. Hadi geç. Neyse hadi uğraşmayalım adamla. Hoppa. Oo, kafamıza kadar şey çöpü olduk. Aha çöpün içini görüyorum. Neyse. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Güzel soru. Ne yapacağız? Ne yapayım? Aynen ne yapayım? Bir şey yapamam. Dur bir şeylerle gezelim bakalım. Pancar teknolojisi neymiş ya? Oha, pancar teknolojisindeki pancara bak. Oo. Alayım mı lan bunu? Pancar nasıl bir şey diyor bilmiyorum ki. Mibzerlere bir gideyim. Pancar bu ekiyormuş. Tamam. Alalım bunu. Bir tane traktör alalım. Getirsin gelirken. Hangisini alalım? Hangisini alalım? Hangisini? Bunu alayım. Fendi yok ya. Çok şey çıkar. Ya da şu D30'u alayım.
Heh. Hadi bakayım. Yeni traktörümüz hayırlı uğurlu olsun. Bunu boş ver. Bunu da boş ver. Heh, bu. Heh, boş bir tarlaya pancara yıkanır. İlk pancara. Yok mu ya ucuz bir tarla alak? Ucuz bir tarla yok mu ucuz bir tarla? Şuradan alsak bu kaç mı? Oha. Oha. Üzdü reis. Neyse bu burada kalsın. Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok ne yapacağımdan. Bir şey alalım. Hayvan almaya gidelim. Hatta bu hayvanı şeyle alalım. Kamyonla alalım. Sizi mi kıracağım reis ya? Alırız bir tane kamyon. Ne olacak ya? Paraya para demiyoruz zaten. Hayvan taşıma. Oo bak bununla taşıyacağız. Bak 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 bak. 36 tane domuz alıyormuş. 38 tane. Obo. Ölek mi Fuat abi? 38 tane ne? Aha bunun içini de görüyoruz. Ama arkasını göremiyoruz. Nasıl park edeceğim? Rastgele gidelim hadi. Rastgele gidiyoruz. Ya böyle alalım işte 2 dakikada ya. Heh. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Hayvan almaya gidiyoruz. Hayvan almaya. Ben yolları biliyorum tabii oynadığım için. Bizim başka dünyada ben bütün yolları ezberledim artık. Gidiyorum sola doğru. Aman aman deliyim de ha. Deliyim, gözü kara deliyim. Pilotum diyorum kardeşim. Öyle düz sürmem. Ama kısa yollardan da gitmem. Aha. Oy. Tırla 80 lira gitmezsin be. Geldik. Hot meydan. Koyun istiyorum ben. Koyun. 38 tane koyun istiyorum. Ehle babam ehle. 1. 15 tane koyun alacağım. 2, 3, 4. Oo. Oğlum çok pahalı lan bunlar.
Al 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 al. Sen paraya para demiyorsun zaten. Tamam, hepsini onayla dedik. 25 bin lira. Fuat abi 25 bin lira ne? İnelim arabadan bakalım. İn arabadan in. Bakalım. Anam. Anam görüyor musunuz? Bak kahverengi kahverengi duruyorlar orada. İndireceğiz ki bunları birazdan. Koyun merasına gitmemiz lazım ama buradan. Tabi koyun merasının yolunu bilmiyorum. Bu kadar da pro değilim. Hadi gidelim. Koyun merasının yolu neredeymiş bakalım. Dur lan. Dur dur. Koyun merası nerede lan? Aa. Oha. Beyler 100 saatlik yolumuz var yani. Buradan yaklaşık bir 100 kilometre var yani. 100 kilometre boyunca gideceğiz. Oo. Çok yol çok. Hayvanlar acıkacak lan arkada. Haydi gidelim. Allah yolumuz açık olsun, amin. Gidiyorum. Hadi gidelim. Arkadaşlar siz de abone olun yani. Abone olup like atın ki bu serinin devamı gelsin. 15 günlük boyunca annem İstanbul'a gitti diye video çekemedim. Hemen hemen salmışsınız kanalı bak. Haydi beyler gidiyorum. Hadi gidelim. 40 lira mı harcıyorsun lan gerçekten? Ne yapıyorsun Allah'ın kitabını seversen ya. Ya geç be. Yarım saat senin bekleyeceğim ya. Koyun merası ne kadar uzakta ya. Ta ileride ileride ileride.
Heh, buradan gidiyormuşuz. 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 Buradan işte gidiyormuşuz. Heh, bu geldik. Selamun aleyküm. Ne oldu adı? Süleyman abi. Selamun aleyküm. Bak sana bir sürü koyun getirdim. Yaklaşık 18 tane koyun var. Taşı. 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 Onayla. Hepsi gitti mi lan arabadan? Bir şey boşaldı gibi arabadan da. Bir şey boşaldı lan arabadan. Yo, boşaltamamışız. Bir sürü koyun vardı arabanın içinde. Ya ne istiyorsun Ramazan abi ya? Alsana koyunları, yer var daha ya. Gidenler olmuş. Hepsini almıyorlar. Ne kadar saçma sapan işler bunlar ya. Saçma sapan işler ya. Niye onu bıraktı şimdi? Bak bırak bunların hepsini bırak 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 bırak. Bırak bırak bırak. Onayla. Kalan var mı? Kalan var mı? Ha bakıyoruz içine. Hepsi gitti mi lan? Bakayım dur, ben de ineyim arabadan. Oha, hepsi burada. Üf mübarek be. Ne biçim koyunsunuz siz ya. Hadi kara kızanım. Sana güvenirim, tamam mı? Sen kara kızansın. Aman aman bir şey diyeyim deme. Hadi lan kara kızan. Sen ne kara kızansın? Niye hepsi kara kızan bunlar ya? Hiç açık yüzlü yok mu anasını satayım? Hepsi kara kızan. Sen de mi kara kızansın? Aferin sana. Bak hemen giyinmişsiniz, pisletmişsiniz. Ya daha yeni şey yaptım ya. Tövbe ya. Şimdi buraya su getireceğiz, saman getireceğiz. Oo. Bu tür kalsa burada sıkıntı olur mu? Götüreceğiz değil mi illa? İlla götüreceğiz bunu şimdi. Tamam götürürüz, sıkıntı yok. Bir daha bir kontrol. Tamam, kimse yok. Hadi gidelim. Hadi bay bay Süleyman abi. Gidiyorum ben. Tamam bırakmam kalsın burada. Kalmasın ya da ya götürelim.
Atı başka şeyle alacağız arkadaşlar. Bu tır da kalsın burada ya. Kullanmam tırı. Tamam kalsın burada tırlar. Şimdi atımızı alalım. Oğlum çok pahalı lan bunlar. Vallahi çok pahalı bunlar. Ben uğraşamam bunlarla bu kadar. Ne kadar pahalı lan bunlar. Nereden alıyorduk onları? Hayvanlar diyelim. Şunun içine koyuyorduk değil mi? Aynen. İki tane at taşıyabiliyor beyler bu. Piçkup, piçkup. Adı piçkup. Pick up yani. Aynen bunun arkasına bağlanılabiliyor. Haydi gidelim almaya. Haydi gidelim. Yine mi gidiyoruz yollara? Açalım arka kapağı adettendir. Arka kapak yalama oldu. Arka kapağı bak, arka kapak. <laughs> Arka kapağı yalama yaptık. Arka kapak açık dursun, bir şey olmaz. Hadi gidelim. Atlarımı alacağım. Oradan sonra da bölümü bitireceğim. Bir sonraki bölümü söz bir saatlik yapacağım. Sizin için. Bir sonraki bölüm bir saatlik. Oy. Oy. Fena kaza yaptık. Atlarımızı satın alalım. Sonra da bölümümüzü oradan bitirelim. Zaten akşam oluyor. İftar vakti geldi. İftar vaktine yaklaştık. Eve gideceğim, iftar açacağım daha. At ver bana Fuat abi, bir tane at yeter. Para yok, para para. Fuat abi ya, ödediğim bütün paraları buraya yaptım. Köyün en zengini benim ve bütün paraları da buna bastım ya. Allah belamı versin benim. Sığır falan da var lan. Alsak mı bir tane? Bahraman sığırı ne ya? Bilmiyorum neyle beslendiklerini. Uğraşamayacağım. At gri, beyaz, bej varmış. Bej alalım bir tane.
Bir sonraki devamı ne zaman? Bir sonraki bölümde sizlerle birlikte atlarımızı evcilleştireceğiz. Atlarımızı götüreceğiz. Su tankı alıp şeyle hayvanlarımıza bakacağız. Koyunlarımıza bakacağız. Su tankı alıp ve ondan sonra ise daha çok uğraşıp çiftliğimizi götürmeye daha çok uğraşacağım. Ama ne zaman? Ne zaman? Bir sonraki bölümde. İşte atımızı da böyle görüyor biliyorsunuz. Atımız orada bekliyor. Gelecek bölümde bunları devam ettireceğiz. Ben hiçbir şey elemeyeceğim. Video dışı hiçbir şey yapmayacağım. Video dışında her şeyi sizinle birlikte yapacağım. Kesme yok bu videoda. Artık kesmeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmazsanız abone sayımız yükselirse ve bu videoya like gelirse bu serinin devamını yaparım. Güzel olacak. Bu serinin devamları çok güzel olacak. Korkmayın, pancar ekeceğiz. Bir sürü şeyler ekeceğiz daha. Onun için bu serinin gelmesine devam edin. Atları evcilleştireceğiz. Birkaç tane daha at alacağız. Domuz alacağız. Bir sürü şeyler alacağız. Ama artık videomu bitireceğim. Herkes like atıp abone olmayı sakınlıkla unutmasın. Like atıp abone olun. Herkese bugünlük benden bye. Bye.